Çok çabuk girdin hayatıma. Nasıl oldu? Nasıl bu kadar ait hissettim birine? İnan bilmiyorum. Güvenmeyen, asla güvenmeyen ben, ilk defa güvenmek istedim birine. Hayallerinde bile gerçeklerin ipini bırakmayan ben, hiç olmayacak hayaller kurdum. Hiç olmayacak rüyalardan gülümseyerek uyandım. İlk defa hiç olmayacak demedim kendime mesela. Dönüştüm, değiştim. Aynaya baktığımda gördüğüm o kadın her seferinde değişiyordu. Bunu ben bile yıllarca uğraşıp yapamazken sen kolayca yaptın. Her dokunduğunda daha çok güzelleştim. Elin her elime değdiğinde daha güzel oldum ben. Sevilmek insanı güzelleştirir derler ya, ondandı sanırım. İçimden en güzel ben çıktı. Benimle kavruldu. İlk defa nefes aldığımı hissettim. İlk defa bir kalbim olduğunu. İlk defa beni hissettim mesela. İlk defa bu kadar benziyorum birine. Biri ilk defa bu kadar benziyor bana. Her gün daha da çok şaşırıyor. Her gün daha çok seviyorum seni.